Selamun aleyküm. Şimdi Önecek mevkiindeyiz. Önecek'te durakta bir amcamızı yakaladık.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Hasan abi.
Amca seni tanıyalım.
Davulcunun Hasan.
İsmin, soy ismin.
Karabulut, Hasan Karabulut.
Nerelisin, buralı mısın?
Buralıyım.
Bizim köydensin.
<laughs>
<laughs> Bizim köyün ismi neydi? Konya Bozkır Dere Kasabası değil mi?
Şimdi mahalle.
Mahalleye mi döndü artık?
<laughs>
Konuşalım amca. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Nasıl gidiyor hayatın?
Vallahi Hasan Ali yazın burada. Kışın İstanbul'da.
Hı. Sen de bir nevi gurbetçilik yapıyorsun artık.
Yaptık yani. Şimdi yazları köydeyiz.
Yazları köydesin, sıcakta.
Ekip dikme işi bitti.
Eskiden ne yapıyordun misal?
Vallahi Sivri'ye gidip geliyorduk.
Gençliğinde
Oralarda ektik diktik.
ne ekiyordunuz?
Şimdi ağaç mağaç yetiştirdim. Sorkunda da yetiştirdim.
Ha, ağaç dikiyordun. Öyle arpa, buğday, üzüm falan bir şeyler yok.
Diktim. Yok yok yok. Eskiden patates mates o da bitti.
Şimdi yaşlandan dolayı mı?
Ondan dolayı su yok.
He, sular azaldı artık eskisi.
Kırgınlık var. Ondan dolayı bıraktık atam Allah.
Hı. Eskiden ne yapıyordun misal? Hayvancılık falan var mıydı bir şeyler?
Eskiden çocuk vardı. İnek güderdik.
Anlat bakalım. Nerede misal? Yaylada mı köyde mi?
Sorkunda yazın yayla, ondan sonra Sorkun. Sorkundan Sorkun'a göçüyorduk. Sorkun'da inek güderdik. Çayırlıklarda.
Etinden, sütünden, yağından, peynirinden. Yapıyor muydunuz onlardan?
Kaç tane şey vardı o zamanlar. Gügüm, yağ, anam yağ basardı.
Eskiden böyle parayla almak yoktu değil mi?
Yok yok ya.
Eskiden herkes kendini köyde...
Vallahi 4-5 tane filan kürük yağ basardı.
Kürük ne oluyor? Ha, yağ mı?
Yağ basardı o şeylere ya, işte onlara basardı.
Yağınızı, peynirinizi kendiniz yapıyordunuz o zaman kışlık.
Peynir değil de yağ.
Sadece yağ mı?
Yağ.
Peynir falan hazır mı alınıyordu yine?
Yok öyle şeyler. Vallahi çocukluğumuzda evde peynir bile ne görmedik öyle.
Zeytin peynir falan hiçbir şey yoktu değil mi?
Yok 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 onlar.
Eskiden yoksulluk vardı tabii ki canım.
Anam ekmek batırıverirdi süde, onu yerdik.
O benim de vazgeçilmezim o.
O dürümler var ya,
Yufka ekmek, kuru.
dürümler var ya, onu şey yapıyordu, süde batırıveriyordu.
O güzel oluyordu ya. Benim de en çok sevdiğim odur vallahi köyde. Bak şimdi aklıma geldi. Akşam gideyim de evde <laughs> ekmek var.
Günlerce pekmez kaynatırdık.
Anam 1 lira satardı o zamanlar. Pekmezin litresi, kilosu değil, litre.
Kilosu. Ha, litre hesabı mı yapılıyordu?
O zamanlar litreydi.
Hmm.
1 lira.
Litresi 1 lira.
Evet.
Ama pekmez yapmak da çok eziyetli bir iş değil mi?
Vallahi gece gündüz orada kaynatırdık be Allah.
2 gün 3 gün sürüyor herhalde.
Sürer sürer belki daha fazla. Ne bağ kaldı ne bahçe kaldı.
E şimdi ekip biçmediğinden dolayı değil mi? Su yok bir de.
Yok. Kurudu bağlar.
Şimdi bakan da yok.
Yeni nesil zaten yetiştiren de yok. Hazır. Çocuklara selam. Değil mi?
Dayıcım dur hemen bitirmeyelim.
Allah. Arkadaş ev bulacak. Evlendi 3 ay oldu. Arkadaş bir yerde Fatih'te ev varmış. 2 katlı.
Evet.
Birinde sen otur, birinde ben otur. Bizi gönderdi acele acele. Evi taşıdık. <laughs> Anladık.
Ha, gençliğinde mi?
73'te miydi ya?
Gençlik zamanlarında işte.
Tabii. Evi götürdük daha halen ev boşalacak. <laughs> Rahmetli Mustafa dayının yanında kaldık birkaç gün. Serçe Bacak bana bir oda buldu. 250 liraya.
Hı.
5. katta tek oda.
Bekar odasında mı kalıyordun eskiden yoksa kendine daire mi tuttun?
Ya işte evi götürdükten sonra ev tutacağız ya.
He. Tamam.
Ne o evde olmadı. Arkadaş da senelerce orada kaldı. Serçe Bacak bana 250 lira bir ev buldu. Oraya oturduk. İşte oradan sonra başka yere taşındık derken işte.
Eskiden kimler vardı misal köylerde? Çok kalabalıktı değil mi eskiden burası? Belediyelik zamanı varken.
Yaşlılarımız şuralarda yatırdı ya. Tozun toprağın içinde.
Eskiden böyle burası bu okulun olduğu taraflar. Ne vardı burada? Mezarlık mı vardı? Sanki eski tarihi bildiğim kadarıyla
Vallahi buralar kazılırken bütün şey çıktı yani.
kemik mi?
Kemik çıktı.
Bu okul yapılırken.
Evet. Çok kemik çıktı buralarda.
Eskiden sanki ben eski resmini hatırlıyorum. Bu Önecek böyle komple boş bir toprak araziymiş. Doğru değil mi? Şu taraflar belediyenin olduğu taraflarda bir ağaçlık var.
Bir de burada şey vardı, halk odası vardı burada. Halk odası, evet.
Halk odası.
Orada yok ya, boş.
Dışarıdan gelen misafirler için mi?
Bir kenarında muhtarlık vardı. Bir tane şey vardı, doğum ev vardı orada. Tüpler vardı, çeşme vardı bu tarafta.
Hı.
Buradan böyle yol giderdi. Şimdi yol da oraya gitti.
Şimdi okul yapıldı tabii ki. Okul yapıldığı için de yolu biraz daha geriye aldılar.
Vallahi o zamanlar barakada yapı okul, baraka var ya, onlar da vardı.
Hı. Öğrenci barakalarda mı okuyordu eskiden?
Okuduk, okuduk bak, baraka.
Sizin zamanınızda hep baraka falan vardı.
Vardı, vardı.
Vallahi İstanbul'da seyyarlık da yaptık, meyve de sattık. Çantacıda da çalıştık.
Gençliğinde her türlü işi yaptın.
Kadın çantası, sonra üç kişi kendimiz başladık. Biri gitti, biri daha gitti derken tek kaldık. Çalıştık vallahi.
Gençlik yıllarında böyle. Şimdi emeklilik.
Çok. Hasan çok yokluk geçirdik.
Neler vardı eskiden? Eskileri bir anlatıver bana işte. Nasıl geçim ne oluyordu? Nasıl, ne yapıyordunuz? Ne ediyordunuz? Tabii ki eskiden böyle bakkallar falan yoktu, marketler. Yiyeceğinizi, içeceğinizi hep kendiniz yapıyordunuz.
Vallahi eskiden öyle nerede bolluk. Sana yemek yapacağın yerde çeyrek veya yarım <laughs> alıyorduk. Salça ona göre yani. <laughs> Anladın mı? Allah.
Eskiden salça falan kaynatıyordunuz hep.
Allah. Bekar adalarında çok kaldık. Allah rahmet eylesin.
İstanbul'da. Kimler vardı işte eskiden beraber gittiğin?
Allah razı olsun bak Kabak Efendi çok şeyini gördüm, faydasını gördüm adam o İstanbul'da.
İstanbul'da mı?
Ben de haftalık azıydı, anladın mı?
Hı.
Çok beni kolladı, Allah razı olsun adam bak. Çok kolladı. O barakalarda yatırka.
Allah razı olsun.
Tahta
Hemşericilik yaptı sana İstanbul'da.
yok.
Yol yordam gösterdi yani.
Allah razı olsun. Yani idare etti bizi orada barakalarda şeydi o.
Tamam işte.
Kapıcı gibi bir şey işte anladı orada barakalarda.
Tamam, sana yol yordam gösterdi.
Vallahi çok adamlar geldi geçti oradan be.
İstanbul
Tahta ulusundan yatamazdık Allah. Ha.
tahta kuruları meşhurdur İstanbul'un bekar odalarında.
Vallahi. Neyse kapatıver boş ver.
Mesela eskiden arkadaşların kimler vardı? Anlatıver şöyle çocukluğunda kimlerle oynardın, kimlerle takılırdın, beraber gezer dolaşırdınız.
Orayı kapat boş ver.
Niye? Konuşalım beraber.
Yok, yeter.
Konuşalım, konuşalım.
Yeter, yeter Hasan abi.
Niye? Eski maziye dalalım biraz.
Yeter.
Niye? Hadi.
Yeter Hasan.
Eskiden gençliğinde kimler vardı ya? Kimlerle oynardın? Misket falan oynadınız mı hiç? Ne yapıyordunuz eskiden?
Ulan. Misket var. Cirit var. Zırh var. Uçurtma var. Ya tömbeki var. <laughs> Allah.
Ya anlat, nasıl yapardınız? Nasıl geçerdi gençliğin işte? En çok hangisini sen, en iyi hangisini oynardın?
Vallahi Allah.
Misket mi oynardın? Çömlek mi? Cirit mi?
Miskette billah oynadık o zaman billah.
E, tamam, iyi oynar mıydın?
Allah. Oo. Çamurlarda zırh oynardık. Damlarda cirit. Bir de tömbeki. Uçurt.
Tömbeke ne oluyor ben onu bilmiyorum misal.
<laughs> O gililer var ya. Kardeş mi diye, ne diyelim gili ufak.
Tamam.
Cevizi şey yapıyoruz şöyle. Deliyoruz onu. İçi kovan oluyor ya.
Tamam.
Onu billahi ucuna şey yapıyorsun. Ufak da çubuğu var.
Bastın mı gidiyor işte.
He, eskiden kendinize oyuncak yani.
<laughs> Şeyde o beş kat taşında, şey Sarman'da uçurtma.
Uçurtma uçururdunuz.
Vay Allah. Şimdi hiçbir şey kalmadı be.
Şimdiki gençler, çocuklar hiçbir şey bilmiyor ki. Her şey hazır, her şey parayla.
Her şeyi unuttuk be, her şeyi unuttuk vallahi. Şeytan uçurtması vardı, kendirli uçurtma.
Ya.
Neden Celal var, Abdullah var öyle.
Eskiden çocukluk arkadaşın bunlar mıydı?
Kadir Toktay var. Ah.
Hep bunlarla takıldın o zaman.
Allah.
Şimdi hayattalar mı?
Hayatta, hepsi hayatta.
Yaşıyorlar. Allah uzun ömürler versin o zaman hepsine.
Amin.
Senin sağlığın sıhhatin nasıl? İyi misin?
Ona da şükür. Ayakta gezip tozuyoruz işte yavaş yavaş.
Köyün tadını çıkarıyorsun, emekliliğin tadını çıkarıyorsun değil mi? Yaşanacak yerler köyler de işte geçim sıkıntısından dolayı
Başından sen al. Halı vakti yerinde olan şehre gidiyor. Ha.
köyden bile Bozkır'a çok göç var misal.
Şimdi şehir evleri pahalanınca köylerde de kıymete bindi.
Aynen öyle.
Bak geçen sene ben 180 aldım orayı.
Hı.
Şimdi rayına oturdu. Mustafa öyle dedi. Pahalıydı dedi, şimdi rayına oturdu dedi.
Ya.
Vallahi. Bir yatıp kalktığın yerde anahtar cebinde. Olmadı mı? Bugün yatır, yarın yatırsın, bir gün acısı çıkar.
Misafirlik olmaz değil mi?
Ha, bir gün çıkar.
Ben şimdi ne diyeyim?
Bir misafirimiz daha geldi yanımıza.
Hacı,
Evet abim, seni de tanıyalım.
İsmim Murat, soy ismim Koca. Bilindiği gibi Bozkır Dere kasabasının mahallesi diyelim şu anda. Orada yaşamaktayız. Yani bu kadar.
Çocukluğunuzda ne yaptınız?
odun getirirdik, odun satardık.
Nereden getiriyordunuz odunları?
Dağdan. Bir gün getirirdik, bir günde satmaya giderdik. 5,5, 6, 6,5. 6,5'a satan para. O zamanlar, o zamanlar, ha.
Kazanırdınız. Sonra kazandığınız parayı harcamak için.
O zamanlar yarım da bir de alırdık. Bir de sadede yeniliyordu yani. Şimdi nerede o tatlar? Ya.
Dayıcım şimdi eskiden Önecek'te neler vardı misal? Millet neyle geçiniyordu buralarda?
Bakkal, bakkal çoktu, değirmen çoktu.
Kaç tane misal bakkal vardı? Hatırlıyor musun?
Vallahi hatırlamam da vardı kaç tane ya.
İsimlerini biliyor musun bakkalların?
Az buçuk bilirsindir.
Dümmük Hasan vardı, Burun Hacı mıdır o vardı, Şeker Ahmet yaptı, Cemal vardı o yaptı, Zammakları Hüseyin yaptı, Keşir Hasan yaptı, Kadir yaptı.
Bakkalcılık.
O
Berber var mıydı?
berber 3-4 tane vardı.
3-4 tane de berber vardı. Onların isimleri nelerdi?
Hüseyin iki, biri Hüseyin, öteki Sabri'nin babası. Neydi onun ismi ya? Allah. 15 kuşa tıraş olurdu yani. 15 kuşa.
Eskiden. Ya.
Allah Allah.
Ey gidi günler ey.
Ay Allah.
Kasabı, manavı.
Yok.
Kasap da vardı herhalde.
Kasap günde kaç tane davar kesilirdi. Nerede o günler şimdi?
Şimdi yok. Hani eskiden yokluk vardı. Ama yine her şey elinin altındaydı.
Ha, yok, vallahi öyle şimdi bitti.
Her şeyi yapabiliyordu. Şimdi varlık var. <laughs> Varlık ama hayvan yok bu sefer de.
Yok yok. Günde kaç tane İbrahim'a, Cübürük davar keserlerdi ya.
Köy, köyde hep satılır değil mi?
Allah. Ya orada keserlerdi hep cevizin altında.
Mesela şurada eskiden kahve vardı.
Allah.
Köyümüzün girişinde.
Orada da oturduk anladım. Burada da oturduk.
Kaç tane kahve vardı?
Allah şeyin vardı, cin gözüyle. Ondan sonra Mevlüt'ün kahvesi vardı, Tren kahvesi vardı. Burada da vardı 3-4 tane. Belediyenin altı kahveydi.
10 tane yakın kahve vardı o zaman.
<laughs> Hemen hemen.
O kadar çoktu yani. Şimdi 3 tane var misal.
O berberin Hüseyin'in üstü kahve olduğunu bilirim, anladın mı?
Vay be.
Vallahi.
Terziler.
Vardı be. Terzi Ahmetcan vardı, kardeşi vardı. Terzi Hüseyin, Yusuf. Vallahi ondan sonra Hasan Alı'dan vardı bilmem. Toplu.
Hmm. Ayakkabıcı falan da vardı.
Memiş rahmetli dedem dikti yani. O zaman evinde dikerdi.
He, dikimde mi yapılıyordu burada köyde ayakkabı dikimi?
60'larda yok dikim değil yani. 60'larda bütün köylerden dedeme gelirlerdi. Ayakkabı diktirmeye. Ondan sonra Hacı Mustafa Uludağ.
Dedenin ismi neydi misal? Hacı Mustafa Uludağ.
Vallahi. Ondan sonra Memiş açtı orayı.
Aşağı tarafı.
Memiş hem lastik sattı hem tamir yaptı yani.
Bir yandan da o da yaptı.
He, bitişinde de Terzi Hüseyin vardı.
Şimdi yaşıyorlar mı?
Sonra gitti herkes.
Allah rahmet eylesin ölenleri.
Sonra şey oldu, bakkal oldu, anladın mı?
Hı.
Ya şimdi bir an oldu oralar. Hep gitti.
Şimdi de kimse bakmayınca, köyde nüfus azalınca her şey virane oldu.
Yok bitti, bitti.
Kapanmaya başladı teker teker sırayla.
Yani bizden önceki nesil seyyardı.
Birkaç ay çalışır gelirdi. Şimdi bizim ayarlar sanata atıldı, ne oldu? Dağ odunu kurudu, ağacı şey oldu yani, kurtulmuş oldu yani. Ağaç satan, odun satan çoktu o zaman ya.
Yokluk zamanı vardı. Tek milletin de geçim kaynağı
Aa, Allah. 5 kuruş bulsak iki püskürüt alırdık, öyle hesap et onu yani.
lokum bisküvit değil mi?
Yok, iki püskürüt diyorum yani.
Tamam, bisküvit yani.
Öyle lokum nerede öyle o zamanlar arasına koyup yemek. <laughs> Allah.
En güzel şey de odur değil mi?
Allah, Allah.
Lokum bisküvit.
Yani bir bardak çay arkadaşla içtik. 15 kuruş para yok, ne yapacak? Allah.
Ya.
Allah.
Şimdi de köyün haline baksana, bomboş. Kimse yok.
Allah. Neyse kapatıyor Hasan Ali.
Eskiden misal köyde kaç tane minibüslü hat vardı? Minibüsler Karacahisar Sorkun dere mi yapıyordu yoksa sadece dereden mi kalkıyordu?
Yok ya, dere yok. Vallahi Kör Hasan yaptı da başkası da yaptı herhalde. Bu Atlan'ın babası da mı yaptı bilmem yani.
Minibüsçülük mü köyde?
Herhalde.
Kaç tane minibüs vardı misal? Çalışan eskiden köyde.
Kaç tane de o sonra şey bir zamanlar şey yaptı bak, belediye minibüs aldılar Tece'nin acı zamanda.
Kimler vardı? Hı.
Ahmet Yol'un babası var ya, o minibüs çalıştırıyordu Bozkır'a.
Evet.
Belediye minibüsü.
İlk zamanlar.
Belediye zamanlarda o zamanlar
Belediyenin minibüsü çalışıyordu ama ilk zamanlar.
çalıştı yani. Vallahi
Kendi şahsi değildi. Sonradan mı şahsi oldu peki herkes kendine?
sonra şahsı oldu.
Kimler vardı misal? Hatırladığın isimler?
Vallahi şimdi biz fazla gurbette kaldığımız için fazla bilmiyoruz oraları.
He, pek fazla isimlerini bilmiyorum. Bir Taplılı vardı emektar.
Allah.
Değil mi? Başka? Hasan abi var şu anda hala çalışan. Cihan abi vardı çalışan.
Ha, o da çalıştı doğru.
Başka ismini hatırlayamadım kim var abi?
Vallahi İbrahim da çalıştı herhalde ya. Şehre giderdik o zaman işçi, pazartesi günü işçi götürürlerdi sabah erkenden.
Hı.
O zaman gittik geldik bize.
Meyve sebzeye mi gidiyordunuz?
Yok şey ya, Etibank vardı ya o zaman.
Armut falan toplamaya mı sağa sola? Tamam.
İşçi getirip götürüyordu o zaman.
Etibank'ta çalışırken.
Adam cumartesi günü gelirse pazartesi günü erkenden oraya giderdi.
Dayıcım buradan selam göndermek istediğin kimler var?
Çocuklara, arkadaşlara, seyredenlere selamlar.
Buradan herkese Konya Bozkır Dere kasabasından kucak dolusu sevgili selamlarımızı gönderiyoruz. Hoşça kalın. İyi günler.
İyi günler.